Tarafından projelendirilen kapalı pazar yeri ve otoparkımızın açılış törenine hoş geldiniz.
Göreve geldiğimiz günden beri 9 yıl 8 ay 11 gündür oy veren vermeyen hiç kimsenin başını öne eğdirmedik. Bir toz zerresi kadar şaibeye fırsat vermedik. Mudanya'da güzel şeyler olacak, Mudanya ile herkes gurur duyacak dedik. Bunu başardık. 30 Mart 2014 akşamı yaptığımız konuşmada dedim ki, Mudanya'da bir güneş doğacak. Doğdu dedik. Ve o güneş barışın ve kardeşliğin güneşi. O güneş demokrasinin güneşi. O güneş insanlığın güneşi. O güneş Mustafa Kemal'in güneşi. O güneş Cumhuriyet'in güneşi. O güneş insanlığın güneşi dedik. Ve o güneş asla batmayacak dedik. Nilüfer'imizin çok güzel bir sözü var. Mustafa Başkanımızla özdeşleşmiş. Gülümseyin, Nilüfer'desiniz. Ben de demiştim ki, gülümsemeye devam edin, köprüyü geçtikten sonra Mudanya'dasınız. Belki bizim mühendisliğimizden gelen bir anlayış, proje demokrasisini biz çok severiz. Şu anda bulunduğumuz, yaptığımız etkinlik de bir projedir. Nasıl en iyisini yapalım diye bakmışızdır ve tarafları mutlu olsun, memnun olsun diye bakmışızdır. Yıldız Tepesi'nden Sanat Evi'ne, Taş Mektebi'nden Zübeyde Anası'na, Zübeyde Ana projesi çizilirken bizim mimar çocuklarımız şunu söylüyor. Diyor ki, benim de çocuğum olsa okula göndersem neler olmasını isterdim. Böyle o projeler çıkıyor. Burası için de yine proje demokrasisini işlettik. En güzelini yapmaya çalıştık. Hem bizler hem gelen halkımız mutlu olacak hem de pazarcılarımız mutlu olacak. Tabii ki onların meslek odaları da çok mutlu olacaklar. Yine işin sırrı Çalmazsanız, çırpmazsanız, 1 liralık işi 1 liraya yaparsanız işte bu kadar çok iş yaparsınız. Ne yaptıysak Mudanyalı hemşerilerimize, Mudanyalı halkımıza helal hoş olsun. 3 katlı her türlü ihtiyaca cevap verecek bir tesis oldu. Şimdiden Mudanya'mıza, Mudanyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Ve tabii burada güzel bir açılışın biraz sonra yapılacağı bir toplantıdayız. Ben Hayri Başkanımızı ve tüm ekibini yürekten kutluyorum. Çok güzel bir yapı olmuş. Ben de inşaat mühendisi olarak ya da inşaat yüksek mühendisi olarak teknik olarak şöyle bir dışarıdan baktım. Evet, yani gayet tekniğine uygun ve farklı teknikler uygulanmış. Tebrik ediyorum öncelikle. Kutluyorum. Burada emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Gerçekten çok güzel bir kapalı ama pazar yeri diyoruz biz genelde. Kapalı pazar yeri olmuş. Elinize sağlık başkanım. Tüm arkadaşlarımızın eline sağlık. Tekrar iyi alışverişler diyorum, iyi işler diyorum. Hepinize sağlıkla, sıhhatle günleriniz olsun diliyorum.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yaparsa böyle yapar. Şu anda biraz önce Pazarcılar Odası Başkanımla görüştüm. Çok memnun olduğunu, çok güzel, tam da istediğimiz gibi olduğunu ifade etti. İşte belediyecilik aslında bu. Memnuniyettir belediyecilik. Eğer kullananlar, yani taraflar memnun ve mutluysa demek ki hizmet doğru yapılmış. Pazarcılar Odası Başkanım da buranın zaten yapılırken de ortaklaşa bizim de fikrimiz, bizim de düşüncelerimiz alındı dedi. İşte sosyal demokrat belediyecilik, halkçı belediyecilik budur.
Halitpaşa Kapalı Pazar Yerimiz, Halit Paşa'mıza, Mudanya'mıza.